Her şey yerli yerinde.
Bu tabağı buraya koyayım. Bunu buraya, bunu da buraya koyayım. Çaydanlık da burada dursun.
Merhaba, benim adım Alisa. Skye, ne yapıyorsun bakalım burada?
Arkadaşlarım gelecek, onlar için hazırlık yapıyorum.
Skye, sen çaydanlığı koymuşsun ama bardaklar nerede?
Ben de baktım ama bulamadım.
Skye, eğer buralarda yoksa o zaman kutumuzun içine bakabiliriz. Belki buradadır. Oh, bir şey buldum, bakalım o ne? Oh, bu bir tencere.
Alisa, tencerenin yeri burası.
Haklısın Skye, tenceremizi yerine koyalım. Oh, bir şey buldum. Bu da ne? Bu pense ile çekiç. Bu el aleti. El aletleri nerede olur? Garajda.
Bu da bir çekiç. Bunun yeri de garaj.
Skye, beni de bekle. Hadi sen de bizimle gel. Garaja gidelim. İşte garaja geldik. Bu el aletlerinin yeri burası. Hadi yerlerine koyalım.
Ben bu çiviyi çakmak istiyorum.
Aferin Skye. Ben de şu vidayı sıkayım. Bu vidayı da sıktık Skye. Ah, Skye, gördün mü?
Ne var orada? Benim fincanlarım, yaşasın yaşasın, fincanlarımı buldum.
Burada her şey yerli yerinde. Biz de fincanlarımızı aldık, gidiyoruz. Fincanlarımızı koyalım.
Bunu da buraya koyalım. Teşekkür ederim Alisa yardımın için.
Rica ederim Skye. Peki tatlı olarak ne yiyeceksiniz?
Tatlıyı düşünmedim. O zaman tatlıyı aramaya devam edelim Alisa.
Haydi o zaman aramaya devam edelim. Ne buldum? Portakal, elma, kivi, nar. Şimdi meyvelerimizi yıkayalım. Meyve ve sebzelerimizi yemeden önce muhakkak yıkamalıyız.
Yıkadıktan sonra suyu kapatmayı unutmuyoruz. Su israfı çok kötü bir şeydir. Misafirler için meyveler hazır. Başka bir şeyler aramaya devam edelim. Aa, bu da ne böyle? Bu bir dondurma. Bir şey daha var. Bir dondurma daha. Bu küçük dondurmayı Sky'a verelim. Bu büyük dondurmayı da erimemesi için buzdolabına koyalım. Al bakalım Sky, afiyet olsun.
Nyam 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 nyam. Teşekkür ederim Alisa. Nyam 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 nyam.
Haydi aramaya devam edelim. <gasps> Ne buldum? Sen bunların ne olduğunu biliyor musun? Bunlar pasta dilimleri. Şimdi bunu süsleyeceğiz.
Alisa, bu tabağa koyabilirsin. Haydi bu pastayı süsleyelim, güzel olsun.
Haklısın Sky, hadi süsleyelim.
Ben de bunu koyayım.
Pastamız da hazır. <gasps> Geldiler.
Merhaba, biz geldik. Merhaba, biz geldik.
Hoş geldin Chase.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Rubble.
Hoş bulduk.
Haydi pastayı keseyim.
Çok lezzetli görünüyor.
Chase, al bakalım, bu da senin pastan.
Teşekkür ederim.
Sky, bu da senin pastan. Hadi çaylarınızı da koyayım ve size afiyet olsun.
Pasta çok lezzetli. Çay da çok güzel olmuş. Teşekkürler Sky, teşekkürler Alisa. Ben de pastayı çok beğendim. Çok teşekkür ederim Sky. Çok teşekkür ederim Alisa. Ay, çok lezzetliymiş çay. Alisa, ben de çok teşekkür ederim.
Gerçekten pastamız çok lezzetliymiş. Afiyet olsun çocuklar, hiç önemli değil. Peki sen beğendin mi videomuzu? Beğendiysen beğen butonuna bas, olur mu? Sonraki videomuzda görüşürüz.